Belki de 2,5. Buyurun buyurun. Ay benim kardeşim. Sigortacı Halil geldi. Bizim her gün öyle oğlum. Bizim her gün öyle. Buyurun buyurun. Haydi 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 haydi. Efendim abi. Ne abi? Sen mi istiyordun ya?
Şu anda fiyatı 40 liradan fiyatı satışlarımız devam ediyor. Bunun bir hafta öncesine kadar havalar biraz yağışlı soğuk gittiği için çilek fiyatları biraz arttı.
Hı hı.
50-60 lira civarına kadar çıktı. Ama şimdi havaların ısınmasıyla birlikte biraz fiyatlar düşmeye başladı.
Hı hı.
Havalar böyle daha devam ederse fiyatlar daha da düşene kanaat getirebilirim yani.
Vatandaş en çok tezgahlarda çilek satışı diyebilir miyiz? En çok satılan ürün diyebilir miyiz? Yani ürünler.
Yani diyemeyebiliriz yani. Tezgah şimdi çok pahalı olduğu için biraz milletin alım gücü de malum.
Hı hı.
Biraz ağır gidiyor çilek. Hani biraz havaların ısınmasıyla.
En çok hangi müşterileriniz tercih ediyor çileği?
Genelde pasta ne tarzı kişiler, hani pastacılar falan alıyor, pastaneler alıyor, kullanıyor.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü onlar pastada kullandığı için çileği. O yüzden büyük miktarda onlar çilek alıyor şu anda.
Pastacıların en çok tercih ettiği ürün o zaman çilek.
Evet, pasta yaptıkları için, çilekli pasta yaptıkları için çoğunlukla onlar biraz tercih ediyor.
Hı hı. Peki hamile bayanlar falan tercihte bulunuyor mu?
Tabii tabii, hamile bayanlar, küçük çocuklar gördükleri zaman hemen
Hı hı.
çileğe koşuyor yani.
A kalite meyveler, A kalite meyveler. Aman kardeşim. Adanalı, fellah tohumları, yavrular.